Yapılan yemeklerin, etin, kesilen ürünlerin, hanım ve e, belediye başkanlarımız, zabıta ekiplerimiz, emniyet güçlerimiz bunlarla ilgili konuyla ilgili e, uzun da festivalin sekteye uğramaması için Adana'da yapılan standartlar, kebabın mal olması çok önemli bir konu ve bizim bunların takipçisi belki işte e, şeyden dolayı gastronomimizin amiral gemisi olan Adana kebabının bizlere mal oluyor olması bize ayrı ayrı sorumluluklar katmaktadır. Adana Ticaret Odası'nda Adana kebabının standartları ile ilgili e, detaylar tamamıyla e, açıktır ve sayfalarında, internet sayfalarında da net bir şekilde uygulanmaktadır. Adana kebabının ham maddesi olan etin standartlarından bekletilmesine, etin işletilmesinden pişirilmesine kadar olan süreci de e, bu Adana Ticaret Odası'nın sayfasında e, görebilirsiniz. Açık ve net bir şekilde tarifiyle ortaya koymuştur. Adana'mızın marka değeri olan Adana kebabını korumak ve gelecek kuşaklara aktarma çabası ve gayreti içerisinde olan kebapçılarımız bu konuda büyük hassasiyetle <clears throat> söz konusu standartlara uymaktadırlar. Zaten Adana halkı da geçmişten günümüze kadar bu damak lezzetinin analizcisi ve takipli, takipçisidir. Çünkü biliyorsunuz ki Adana halkı bu kebabın standartlarını ve çok iyi bilir. Herhangi bir yanlış olan yerde direkt işletme sahibine, mekan sahibine der ki bunu yanlış yapmışsınız der. Adana'nın yüzde ellisi halkı bu işi çok iyi bilir. Adana kebabı öyle bir formüle sahiptir ki bir buçuk yaşından büyük olan koyundan Adana kebabı olmaz. Dişi koyundan Adana kebabı olmaz. Dana ve büyükbaştan değil mi başkanım? Adana kebabı olmaz. Ee, bunu, e, bu ürünlerin standartları ayrıdır. Adana kebabınınki ayrıdır. Adana kebabında kullanılacak ırk Toroslar'da kendi endemik bitkileriyle yetişen bir yaşını geçmemiş bir yaş ortalamasında erkek kuzu etinden yapılmaktadır. Bunu başta Adana olmak üzere Türkiye'deki tüm kebapçılarımız çok iyi bilmektedir. Yani en ufak bir reçete değişikliğini bile kabul etmeyen Adana kebabı zaten farklı formatta hiçbir zaman olmadı ve bundan sonra da olmayacaktır. Hiç kimse Adana kebabının e, damak, Adana halkının damak tadını da dumura uğratamaz. Buna ne biz ne de Adana'nın en önemli dinamiklerinden biri olan kebapçılarımız da asla izin vermez. Çünkü Adana kebabı bizim marka değerimiz ve Adana'yı Adana yapan en önemli lezzetimizdir. Zaten Adana Lezzet Festivali'nin çıkış noktası da yine Adana kebabı oluşturmaktadır. Günlük otuz beş ton civarında e, tüketimimiz var.
Tüketimimiz var.
E, bu tüketilen etler büyük ve küçük baş hayvan olmak üzere otuz beş ton günlük tüketimimiz.
Adana'mızda restoranlarımız aldıkları etlerin menşei, ırkını çok iyi bilmektedir. İşletmelerimizin taviz vermedikleri en önemli konu etin standartları, nerede ve nasıl kesildiği ve bunun kimin tarafından temin edildiğidir. Adanalı et tüketmektedir ve Adana etin en iyisinin ne olduğunu bilmektedir. Adana halkı bunu çok iyi bilmektedir ve bunun standartlarının bir valilik, bir belediye, zabıta ekipleri kadar Adana halkı bunun destekçisi ve takipçisidir. Adanalı hataya mahal vermez. Adana kebabının marka değeri ve halk sağlığının korunması noktasında zabıtamız güvenlik güçlerimizle birlikte gereken hassasiyeti ve çalışmayı ortaya koymaktadır. Dün olduğu gibi bugün de kırmızı çizgimiz Adana kebabı ve Adana kebabının standartlarıdır.
Et ve süt kurumlarına ait e, et kombinalarından koyunlar kesilir. Veteriner hekim kontrolünden geçtikten sonra dağıtımlar yapılır. Yeteri kadar, miktarı kadar e, ihtiyacı olan lokantalar, kebapçılar, kasaplar etlerini bu kombinalardan temin eder. Bununla ilgili zaten vatandaşlarımız hem kasaplarımızı denetliyor hem de kebapçılarımızı denetliyor.
En önemli unsur burada vatandaşımız başkanım.
Adanalı, Adanalı vatandaşlarımız ağız tadını biliyor.
Evet.
Orada beğenmediği kebabı veya eti oradaki işletmenin sahibine bunu iletiyor.
Yeter.
Ee, iletemeyenler de çoğu olarak bizde WhatsApp grubumuz var. Şikayet esnasında bize iletiliyor. Biz de Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğümüzden zabıtamızla birlikte denetimlerimizi aksatmadan gereğini yapıyoruz.
Evet.
Yani bu hususta ilgili Adana'mızda e, gerçekten otuz beş ton veya otuz sekiz tona yakın bir tüketim olmaya başladı.
Evet.
Daha önceden yirmi yirmi beş tondu.
Evet.
Bu turizmin açılması nedeniyle Almanya'da vatandaşlarımız işte turizm, e, turistlerimizin gelmesi nedeniyle bu e, et fiyatlarımız hem aynı ucuz hem de tonaj olarak fark atmaya başladı.
Evet. Evet.
Türkiye genelinde bu.
Evet.
Bakın turizm Antalya.
Evet, doğru.
Antalya'da dahi bu kadar satılmıyor et.